Yoğunluğu oraya vereceğiz. İzle. Nasıl oldu bu ya? Amını siktim mi? Aa. Oha. Fuck you. <laughs> Amını siktimin ağzı. Ne yaptın sen? Ben yaraydın oğlum, sesini aldım ben. Şu an bitti sen. Adam yok, adam yok. Ha ben bir giderim.
Ömer yetim kalarsan Ömer, anneni sikeyim Ömer.
Oh! Oh shit! Oh! Yeah! Hadi bebeğim! Hadi bebeğim!
Gibi.
Ekmeğe sürdüm balığı.
Eee?
D J oldu sapsarı, yapıştır şarkıyı oynayalım hadi.
Haydi oğlum.
Sen beni geçemezsin.
Tatiana sen de değiliz lan, küfür sendeyiz.
Abi çok güzel şarkı açar mısın?
Ya oğlum İğreli yayını değil bu ya. Oo, bana link atmayın doğru. Vah! Vah! Ulan, ulan. <laughs> Oğlan abdeste gitti sikeyim ya. Da Melda Haki. Buradan adam çıkma olasılığı yüzde kırk nokta dört. Adam yok. Niye adam yok? Bu enerji içici burada olmaz. Motherfucker took a billion motherfucker ibne pusucu pis. E beni sikeyim ya. E beni sikeyim it's low. Motherfucker. I'm the right scope five to four. Amına kodumun piçi. Hundiksi.
Abi sen dünyanın en kral adamısın, seni çok seviyorum, her gün sana bakıp otuz bir çekiyorum.
Çık tamam çık. Yarasın tüküne. Tık ama tık. Ay ay kutu bir. Tiketi yok. Şimdi kutusunu alacağım. O bunda da bir şey yokmuş ki. Adamın şeyi bitmiş.
Abi ne yirmisi yüz oldu.
Anam bağırıyor. Bağırma. İbini ananı kızıma. Ananı kızıma. Aldım beni.
Efe.
Ha vurdum.
<laughs> İslam abi burada abi İslam.
Devam et. Aldım onu. Aldım amına. Devam et devam et. Altıma geçin.
Bir daha yap, bir daha yap.
Altıma geçin.
İslam abi kadar akıllı bir insan görmedim ben hayatımda.
Aldım aldım aldım.
İslam abi geçtim İslam abi.
Amına. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu be. Yes boy. Easy boy. Motherfucker.
Senin gibi adam bu kadar yaşar.
Ah. Ha burada bir sıkıntı var. Ya dünya en iyi P U B G oyuncusu adamı gibi seviliyorsun. Nevşehir okuyorum. Abi peri bacaları götüne girsin. Orospu sözü ama Fener yazar. <laughs> Kendinden iyi biliyorsun ha. Almayayım eyvallah. Kötü söz. Katı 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 sahibin. Anam burada güzel. Adam büyük ihtimal köprüyü tutuyor. O köprüden geçmeyeceğim. Ya Gökhan amına koyayım havaya bakmadan mı atıyorum sen şuraya? Al amına koyayım. Oraya nasıl gitti amına koyayım? Beni sinirlendiriyorsun Gökhan. Tamam tamam.
Yat yere, yat yere, yat yere. Yat yere. Yat yere, yat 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 yat. Silahını bırak, silahını bırak, silahını bırak.
Bıraktım yere.
Bırak silahı, bırak silahı.
Bırak silahı, bırak silahı. Silahını bırak. Ya, ya görüyor. Gel arabaya, arabaya bin, arabaya bin. Arabaya bin. Çabuk.
Gel arabaya, gel arabaya gel.
Arabaya bin.
Tamam.
Bin arabaya. Bin arabaya, bin arabaya. Birini vurun. Kanka iniver, sen sen sen.
Selamünaleyküm.
Bin arabaya.
Arkaya bin, arkaya bin.
Arkadaşlar götürüyoruz, götürüyoruz. Markete götürüyoruz. Evet, tamam.
Ha bakayım.
Vurma lan.
Oğlum demin niye ben sıktı? Ben vurmadım ki adam. Oğlum adam sıkı. Adam vuruyor adam, ben mi vurdum, adam vur. Ne yapıyorsun? Amına kodum Mehmet'i. Mehmet ne yapıyorsun ya? Amına kodum kafaya mı yedin Mehmet? Mehmet kafaya mı yedin Mehmet ya? Seni beni iyice bak.
İslam abi.
Heh.
Sana son kez bir şey söylüyorum.
Heh.
Eğer ben güneş isem sen aysın. Benim doğduğum yerde sen batarsın.
Bravo.
İşte Bu.
Bravo.
Helal olsunsa kuçum benim be.
Değil ya öyle.
Banlar.
Böyle hani Celal giriyor mu?
Sana banlar. Lan üstüne vuruluyor, ne oldu buna? Arabaya dur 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 arabaya dur. Arabaya dursana. Lan oğlum mal mısın sen? Arabaya durdur imansız. Arabayı tutsana. Abi amacınız ne? Bırak abi. Amıklara bak.
Geçme İslam abi orada kulakların yani.
Kim sıkıyor seni seni kim sıkıyor? Ha buraya kilitli. Burada bir açık kapı var.
Arkanı dönme. Çay içiyorum. Çay içiyorum adama dokunulmaz lan. Siktir git pit. Oha! Amca kuşafına bak. Pit! Erkekse dışarı geçsene lan. Amına sikeyim. Tamam tamam bir şey demedik ya. Seni biri sikerim motherfucker. Bunu alsam ne olacak ki? Bu, buna ihtiyacım yok ki benim. Benim silah bile ihtiyacım yok. Kutuya da ihtiyacım yok. Amına sikeyim ha! Senin amına koydum çocuk. In my two degrees I was. Diyor ki seninle görüşeceğiz. Derken bir şey daha bulduk burada, kayıt noktası. Oha, iki tane kayıt noktası var. Ne alaka bununla bu? O zaman bu park... Amına siktiğimin piçi. Seni görüşeceğiz. Ay ne ne Ay Oo, şöyle oyuncu koyuyor. Değil vallahi siktirmiyorlar bizi. Tamam. Tamam, e, anahtar nerede? Çekil çekil. Oğlum oyun sesi gene fazla. Tamam, çukur kurdum onu. O Instagram'ını bulsanıza. O kızın Instagram'ını bulsanıza. Yaptığınız ip. Yaptığınız. <laughs> Yaptığınız ibnelikten bak. Tam bir ibnelikten başka bir şey. Bu ibnelik. Bu adamlık değil. Bu adamlık. Ya epey ama ama o kadar da değil.
Belki inanmazsın ama
Tamam, hepinize beş yüz lira vereceğim. beş yüz lira. beş yüz lira. Helal be. beş yüz lira vereceğim. Hepinize beş yüz lira. Yarrak veririm size beş yüz lira. Olmadı getir. Bir adam var. Uuu, hop bakayım. Beyler çok kötü çıktı farkında. Öldürdü beni. Woo! Oh shit! Oh shit, gördün mü? Gördün mü adamı? Amına koyayım, gördün mü? Ya amına sikeyim ya, öyle bir şeyim var ya.
Hiç soruyor musunuz Umme'ye gittin mi kardeşim, bir yere gittin mi?
Ulan elim niye çekilin de? Beş mermim var. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Hocam bekleyin hocam, bir şey soracağım.
Ölürsünüz inşallah.
Hocam bekleme etme, bekleme etme. Lan bir dur. La amına kodumu piçi. Belanı sikeyim seni yavşak. Yavşak. Amına kodum ismini alacağım senin yavşak. Is beautiful. Hero. Ezreal is motherfucker is not hero. Okay my friend. Sorry. Amına koyayım mazı trollemese iyi. Bu. Olmadı.
Abi ilk Donatem seviliyorsun.
Bu. Olmadı. Bu. Olmadı.
Allah!
Ya senin ebeni sikeceğim. Senin ben ebeni ebeni sikeceğim. Senin ben ebeni sikeceğim. Beyler. Arabaya park et, arabaya park et, arabaya park et. Gerizekalı. Beni bekleyin. Arabalara geçin. Araba benim arabam, uzaklaş buradan. Uzayın, araba benim arabam, gitsene. Senin ben geçmişini sikeyim.
İslam abi özür dilerim, niye vurdun beni? İslam abi. İslam abi.
Aa, yürüyor kutu. Utanmış. Kızgın. Şeytan. Bok. Ah, piçe bak. Bak bok yollamış. Senin görüşü nasıldı? Ama dairede bir ah, bir koku var. Ölüm kokusuymuş. Motherfucker! Fuck you bitch! Ama ne sikeyim ya? Şans mı bu ya? Okay. Yeterli. Yeterli. Stop, stop.
Burnunu çek de yayını izleyelim.
Attakini çekeyim de anan gelecek. Bir bak bakayım özlemişsindir onları sen. Bir selam ver onlara. Kanka P U B G'ye sanırsam bir yarım saat içine geçerim. Ama maç bittikten sonra geçerim oraya. Ulan ya sabır ya.
Kim?
Ulan oğlum versene araba. Vallahi atlar.
Önündeki bireyden geçerim ha. At bakayım arabayı.
Yeminle atlar. Ölürüm atlar, ölürüm bak.
Atlama atlama. İslam abi atlama.
Aa, atla ölürüm.
Tamamdır İslam abi, seni diyorum.
Atlıyorum.
Taksimetreyi de kapatıyorum.
Seni kullanacağın arabanın anasını avradını çıkayım.
Hadi atla bak.
Ne yaptın? Ne yaptın arabayı, ne yaptın? Arabadan in amına koy. Arabadan in.
<laughs>
Dolu dolu geldik buraya yani.
Oynuyor oynuyor. Şey yapa yapa gideceksiniz ha.
Ya mermi bile var bak şimdi. Barış.
Ola. Ne yapıyorsunuz oğlum? Sakin olun. Tamam. Gerçekten siktirin ben de farkındayım amına koyayım. Manyak bunu. Alex.
Fuck you.
Tamam, okay my friend.
Suka.
No suka. E beni sikerim
Orospu çocuk. Orospu çocuk.
Senin ananı avradını sikerim piç. Bak benim defterim ver bak. Alex. Alex. Alex.
Yes.
Okay, uh, two, two second, two second ya sen.
Yeah.
Uh, Uh, fuck you please.
Yes.
Fuck you please. Come, come.
Why?
Come, come küfürleşme. Come.
Okay, bye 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 bye.
No, Alex. Alex.
Bitch.
Alex.
Yes, I need to go. I need to go.
Bitch, Alex. Son of bitch.
Yeah?
Fuck you, sign my dick.
What?
Son of my Jordan, my dick is yourself. Motor ass, butter shit. Go put yourself, motherfucker.
You, you don't have a dick, bitch. Shut the fuck up.
No, shut the fuck up, motherfucker, suka billion.
Shut the fuck up.
I'm in this brother motherfucker. Uh, ana motherfucker. Ana motherfucker. It's family motherfucker. Hadi be katıl. Hadi goodbye.